Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu. dört ay falan oldu ve yine sizlerleyim ve yine Brawl Stars oynayacağım. Ve kupam aynı. Neden Brawl Stars oynamıyorum? Ne zamandır. Video çekmeyi de unuttum nasıl çekildiğini. Ee, bugün ilk videoma Brawl Stars çekiyoruz. O zaman haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi Byron çıktı bana. Hadi başlayalım. Evet, bizim her zamanki sıkıntılarımızdan biri internet. E tabi yeniliriz. İnternet çekme. Böyle interneti de anlat. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bana internetle bir oyun aç. Allah'ım ne olur Allah'ım. Aha geliyor. Yes, internet çekiyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? He he he. Sen kutuyu mu kırıyorsun? He he he. İnternetim çekiyor biliyor musun? He he he. Sen kimsin? İnternetim çekiyorken ha yenemezsin. Ha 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 ha. Sana yardım işte bak, yardım yapıyorum kendime bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, aa, internet oldu. Aa. Neyse devam edelim. Ha şuradan bir prima var. Hayır, hayır. Tamam internetim çekmiyor. Tamam vurma vurma. Vurma. Hayır. Hayır. Ha, vur lan vur lan Yusuf. Bul. Bul. Buldan mı korkacağım? Ne oldu? Aha, internetim çekmiyorken gelin. Kala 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 kala. Ya buraya. Hayır. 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 Kurban oraya. Canları döküyorum. Canları. Evet, bildiğiniz gibi benim bir şarkım vardı. Lan neydi o şarkı? Yürüdüm, yürüdüm, Lu'ya yürüdüm, çalılara yürüdüm, Lu'yu öldürmeye yürüdüm, Lu'yu öldürdüm, canıma değsin pislik Lu. Yürüdüm, yürüdüm, yük almaya yürüdüm, internet çekmiyor, yürüyemiyorum, gaz geldi yürüdüm, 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 çalılara yürüdüm, kırmızı top şeylere yürüdüm, yürüdüm, ne diyorum bilmiyorum, orada insan var, köp köpek varmış, köpek varmış, ne diyorum bilmiyorum. Vurdum, The King, The King, The King'e yürüdüm, kaçtım çünkü yürüyemedim çünkü. Aa! Ya, hayır ya, yürümeyeceğim bir daha. Bir daha yürüyen ne olsun? Yürüdüm, yürüdüm, bu yollarda yürüdüm, pirincile yürüdüm, ormana yürüdüm, çalılara yürüdüm.
Abo ne oluyor? Ulan ulan internet. Oh tamam. Benle takım olmak istiyor. Gitmeyeceğim, istemiyorum ben. Oh. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Ho ho ho. Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Messi mi? Ne? Arkadaşlar inanamıyorum. Messi mi? Messi. Su. Ben de kural olmasa bile bayramım var, bayram. Lan git ya. O ona vuruyor, o bana vuruyor. Ne oldu? Blueface. Hayır. Hayır. Git lan. Yaklaş yaklaş. Hayır lan yaklaşma, şaka yaptım. Tamam yaklaş yaklaş. Hayır. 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 Yaklaşma dedim. Bu arada üst üste iki video çekeceğim. Bir tane Baba Stars, bir tane Roblox. Yani Fransız yani anlıyorsunuzdur. Oğlum ben nereye gitsem siz onu oraya gitmek zorunda mısınız? Ya şır! Bir şey demedim arkadaşlar, yanlış anlamayın o yüzden. Sıkıntı yok, devam ediyoruz maçlarımıza. Olduğumuz yerden devam ediyoruz. Ee, bugün rahatlama seansı, yani hiç ım, ölmeme, öldürmeme, yürümeme şeyi yapacağız. Ama ben, bizim şeyimiz yürümektir arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Biz yürüyoruz yani, herkes yürüyoruz. Yürüdüm, yürüdüm, sekiz bite yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Çalıya girdi yürüdüm. Onu göremiyorum, korktum, yürüdüm, yürüdüm. Ortaya çıktı yürüdüm. Bana vuruyor yürüdüm. Hayır. Hop, Dynamike. Dynamike. Dayı, dayı, hayır ya. Hemen ölüyorum. Arkadaşlar Byron bu arada dün e, yedi yazarak çıktı. Bir tane de e, yıldız gücü çıktı. Ve sonra bir tane daha ben kutu açtım. altı yazdı sonra da. Şey aksesuar çıktı. Aksesuarla yıldız gücünü karıştırdığım için e, ikisinin ne olduğunu bir söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü kafam karışıyor. Birisinin aksesuar diyorum. Aksesuar hep çıktığı için kafam aksesuara gidiyor. O yüzden yıldız gücünü aksesuar demekte zorunda kalıyorum. Aksesuarda da yıldız gücü diyorum. Çünkü yıldız gücü hiç çıkmıyor arkadaşlar. Orada anlayın. Ben ne dediğimi bilmiyorum. Abo killer geldi. Killer. Killer. Ah şurada yemek var. Ah lan yemek yemek yemek. Allah Allah Allah. Allah burada. Ah. Katil katil katil. Hayır hayır. Ulan şef. Evet abi. Oh, Sandy. Şaka yaptı. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar kısa oldu. Neden ilk videom oldu çünkü. Ee, şimdilik ilk videom oldu. Ne zamandır atmıyordum. Ee, birazdan Roblox videosu da gelir. Birazdan derken yani birkaç saate. Ee, kaçırmayın. Görüşmek üzere. Byron size sopa sallıyor. Ben de el sallıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bana